Şef Değil Anneyim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir tarif hazırladım. Fırında mücver. Hadi şimdi hiç vakit kaybetmeden bu harika tarifin yapımına başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi bol malzememiz var. Hemen sizlere hızlı bir şekilde malzemelerimi aktarayım. İki tane kabağa ihtiyacımız olacak. Bir adet şöyle orta boy patatese ihtiyacımız olacak. Bolca yeşilliğim var. Yeşil soğanım, maydanozum, dereotum ve tabii ki olmazsa olmazımız baharatlarımız olacak. Sarımsağımız var, yumurtamız var, unumuz var, kabartma tozumuz var. Dilerseniz şimdi hızlı bir şekilde malzemelerimi sizlere tanıttım. Bu harika tarifin yapımına başlayalım. İlk olarak kabaklarımızı rendeleyerek işe başlayacağız. Rendemizin geniş tarafıyla iki tane kabağımızı rendeliyoruz. Şimdi ikinci kabağımızı da aynı şekilde rendeleme işlemine devam ediyoruz. Bunu da güzelce rendenin iri tarafıyla rendeleyelim. Gördüğünüz gibi iki tane kabağımı rendenin iri tarafıyla rendeledim. Şimdi bu kabakların suyunu sıkma işlemine geldi sıra. Şimdi kabak mücverin aslında püf noktası diyebileceğimiz yere geldik. Az önce de belirttiğim gibi iki tane kabağımızı rendenin iri tarafıyla rendeledik. Şimdi ise suyunu sıkma işlemine geldi. Bu aşama çok önemli. Eğer gerçekten harika bir kabak mücver tarifi yapmak istiyorsanız gücünüz yettiğince kabakların suyunu çıkartmamız gerekiyor. İsterseniz benim gibi klasik anne yöntemini deneyip el yordamıyla yapabilirsiniz. Ya da bunun için mutfak tülbentleri vardır. Benim annem de kullanırdı ama ben bunu tercih ediyorum. Suyunu sıkıyoruz. Biraz küçük küçük alın çünkü çok fazla aldığınız takdirde yine ne kadar da sıksanız suyu kalacaktır. Bakın görüyor musunuz? Çünkü kabak oldukça suyunu salabilen bir sebze. Ne kadar sıkar ve kuru bırakırsanız kabaklarınızı emin olun lezzetiniz de o derece güzel olacaktır. Bakın gördüğünüz gibi kuru bir kabak. Evet, bu işlemi sonuna kadar devam ettirelim.
Gördüğünüz gibi iki tane kabağımızın suyunu iyice sıktık. Çıkan suyu da size şöyle gösteriyorum. İşte bu işlemi gerçekleştirmemiş olsaydık fırın mücverinizin sonucunu herhalde siz de az çok tahmin edebiliyorsunuzdur. Püf noktası bu. Şimdi aynı işlemi patatesimiz için de gerçekleştireceğiz. Gördüğünüz gibi ben böyle bir orta boy patates tercih ettim. Şimdi bu patatesimizi tıpkı kabaklar gibi bitene kadar rendeleyelim. Gördüğünüz gibi bir orta boy patatesimi de rendeledim. Şimdi aynı şekilde kabaklara yaptığım gibi patatesim de suyunu iyice sıkacağım. Evet, şu an kabağımızı ve patatesimizi rendeledik, suyunu sıktık. Şimdi diğer malzemelerle buluşma zamanı. Kabağımızı ve patatesimizi karıştırma kabına şöyle aktaralım. Şimdi öncelikle birazcık yağ ilave edeceğim. Şimdi bana tabii ki ölçü soracaksınız ama şimdi bunu da tamamen şöyle bir kaşık, şöyle göstereyim. Bakın gördünüz. Bu kadarcık yeterli olacaktır. Şimdi sıvı malzemelerimizi eklemeye devam edelim. Şöyle iki tane gördüğünüz gibi yumurtamız var. Onları da ilave ediyoruz. Yaklaşık bir çay kaşığı kadar bir tuzum var. Bu şekilde ilave ettik. Ben pul biber kullanmıyorum çünkü kızım da yiyeceği için, ama siz eğer acı seviyorsanız karabiber, pul biber, baharatlandırma ve tatlandırmayı tamamen kendi damak zevkinize göre yapabilirsiniz. Ama benim tarifimde bugün sadece bir çay kaşığı kadar karabiber olacak. Dediğim gibi kızım da yiyeceği için. Ama emin olun pul biber de çok yakışacaktır. Bizde kırmızı toz biber çok tüketilir. Onu biraz fazla koyuyorum. Ben bu şekilde paylaşıyorum. Özellikle altını çizeyim. Tam dolu dolu bir tatlı kaşığı kırmızı toz biberim var. Bunu eklemekten hiç çekinmeyin. Harika bir lezzet şöleni olacak. Ve tabii ki olmazsa olmazımız iki diş sarımsağım var. Rendenin ince tarafıyla rendelenmiş iki diş de sarımsağım olacak. Evet, onu da şöyle güzelce sıyıralım. Malzemelerimiz kalmasın. Şimdi bütün malzemelerimizi karıştıracağız.
Evet, bütün sıvı malzemeleri karıştırdık biliyorsunuz. Yağımızı da ilave ettik. Bir tek unumuzu ve kabartma tozumuzu şu an eklemiyoruz. Şimdi yeşilliklerimizi ekleyelim. Tam beş dal, beş altı dal yeşil soğan ekliyorum. Korkmayın yeşilliğini eklemekten çünkü mücver bunu gerçekten kaldırır. Çocuklarınız için de harika bir tarif bu. Gerçekten gönül rahatlığıyla yedirebilirsiniz. Şöyle dereotum var. Dereotumu da şöyle göstereyim. Yarım bağ. Biliyorsunuz dereotu ve kabak muhteşem ikilidir. Birbirlerini tamamlarlar, iyi tamamlarlar hem de lezzet açısından. Bizim evde yeşillik ve sebze çok tüketilir. Zaten videolarımda da ilerleyen günlerde göreceksiniz. Şimdi sıra maydanozumuzda. En son maydanozumuzu da yeşilliklerimizi de ilave edelim. Şu an mutfağımdaki kokuya inanamazsınız. O kadar güzel bir koku var ki o baharatlar, o yeşilliklerin aroması gerçekten şu an bile harika görünüyor. Evet, yeşilliğimizi de karıştıralım. Şimdi en önemli kısma geldik. Bütün malzemeler karıştı. Tam dolu dolu beş kaşık un ilave edeceğiz. bir. Bu noktada unumuzu hiç karıştırmadan bir tatlı kaşığı da kabartma tozumuz var. Onu da ilave edelim. Şimdi bütün malzemelerimizi yavaş yavaş karıştıralım. En eğlenceli kısım, çünkü artık yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz. Ben böyle bir borcam tercih ediyorum. Böyle bir kap tercih ediyorum. Buna çünkü tam ölçüde geliyor. Çok azıcık dibini yağlayacağım. Mücverimiz kolay çıksın. Zaten içine de gördüğünüz bir kaşık kadar bir yağ ilave etmiştim. Dolayısıyla da yine az bir yağ bu işlemi tamamlayacağız. Şöyle borcamımızın altını, kenarlarını güzelce yağlayalım ki kestiğimiz zaman çok rahat çıkabilsin. Gerçekten bu kadar. Diyeceksiniz ki bu kadar mı yani? Evet, bu kadar bir hazırlanma süresi var. Bir kırk kırk beş dakikada tabii ki fırında pişme süresi olacak. Güzelce yağladık. Yapmamız gereken tek şey şimdi bu yağlanmış olan fırın kabına bu enfes malzemeyi dökmek. Düzeltelim. Fırın kabımıza iyice yayalım.
Gördüğünüz gibi. Bu tarz bir kap ve bu tarz bir ölçüde kabınız varsa gerçekten tam ideal kabaracak biliyorsunuz. İçi asla hamur hamur olmayacak, sulu olmayacak. İşte fırın mücverim fırına gitmek için hazır. Şimdi bile şahane görünüyor. Şimdi yapmanız gereken fırınınızı iki yüz dereceye getirmeniz olacak. Alt üst ayarda, altı üstü kızarana kadar pişecek ama ben şu şekilde yapıyorum çünkü biraz altının ve üstünün kızarmasını seviyorum. Dolayısıyla ilk yarım saat, hatta otuz beş dakika kırk dakikaya yakın iki yüz derecede tutuyorum. İndireceğime yakın birazcık fırınınızın ayarını yükseltebilirsiniz. Yaklaşık bir on dakika kadar yine kontrollü bir şekilde altını üstünü kızartın ve ondan sonra fırından çıkartın. Fırın mücverimiz fırından çıktı. Harika görünüyor. Biz birazdan sunumla karşınızdayız. Fırında mücver tarifimi şimdiden yapacak ve deneyecek olanlara afiyet olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Şef değil, anneyim. Yeni lezzetlerde, yeni tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.